Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun. E, bugünkü tasavvuf sohbetimizde kısadan hisse olmak kaydıyla e, kumar bağımlılığı hakkında e, bir farkındalık oluşturmak istedim sizlere. E, biliyorsunuz ki malik mülk Allah'a aittir. Bütün mülk O'nundur. O mülkte sahiplenicilik yapmak, e, o mülkü e, kendi tasarrufunuzda bencilce kullanıyor olmak bir takım bedellere tabidir. Kumar bağımlılığı ve kumar bağımlılığına yatkın olan kişiler, eğer ki e, genç bireylerse veya e, henüz daha belirli bir sorumluluk almadan kumar bağımlılığına yakalanmışlarsa veya yaşamının herhangi bir e, bölümünde bir bağımlılıkla, yani kumar bağımlılığıyla süreç devam ediyorsa, anne ve babanın e, hayatında vermesi gereken ama vermediği, bu zekat olabilir veya alacak verecek davaları olabilir veya miras yoluyla gelmiş mirasların içerisinde hak yoluyla gelmemiş miraslar olursa eğer, doğmuş olan çocukların kumar bağımlılığı riskinin yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Kumar bağımlılığı insanın akli iradesinle yönetebileceği bir şeyden daha çok aslında belirli kısaslar yerine geldikten sonra şifaya vesile olabilecek olan süreçlerdir. Bu tür durumlarda anne ve babalar lütfen çocuğunuza sanki aklı selimmiş gibi, yani bunu oynarken sanki öz iradesinde oynuyormuş gibi düşünmeyin. Eğer ki anne ve baba hayatında e, alacak ve vereceklerine, hak ve adalete dikkat etmeyerek, e, alacaklıların fazla olduğu veya miras konularında haddi aşarak e, Allah'ın e, mülküne sahip çıkmaya çalışarak kırgınlıklar, bozgunluklar olduysa, doğacak olan çocuklarda bu tür risklerin olma olasılıkları yüksek. Bu tür durumlarda önce çocuğu eleştirmeden veya yetişkin bir bireyi eleştirmeden önce anne ve baba kendi hayatına bakarak kendi vermesi gereken veya beklentide kalmış alacaklılarla süreçlerini sonlandırması gerekir. Kısaca bakarsanız aslında birçok kumar bağımlısına sorduğunuzda kaybetmekten veya kazanmaktan daha çok yönetemediği bir sürecin içerisinde o an vakit geçirmeyi, e, vakit geçirdiğini söyler. Ve burada sadece aslında çocuk görevlidir. Anne ve babasının vermediklerini bir şekilde anne ve babasından tahsil eder ve kumar oynamaya devam eder. Bu kişinin herhangi bir yaş döngüsünde de olabilir. Eğer bu bir genç bir birey ise anne ve babayla ilgili bir konudur.
Eğer ki yaş ilerledikten sonra, yani daha ilerleyen yaşlarda artık kişinin kendi kazanımları veya kendi e, hayatındaki kazanımlarının e, sonucunda bir kumara gidiyorsa o zaman kendi zekatı olabilir, kendi alacak verecek durumları olabilir. E, bunu böyle değerlendirmek lazım. Burada kesin bir yaş kriteri yok. Burada bakılan şey şu: kumar bağımlılığından en çok zarar gören kim? Eğer ki kumar bağımlılığından dolayı kişinin anne ve babası zarar görüyorsa anne ve babasıyla ilgili. Kişinin kendi zarar görüyorsa kişinin kendiyle alakalı olduğunu anlarız. Bu tür durumlarda hızlıca manevi olarak zekatlarımızı tamamlamak, e, alacak verecek konusunda helalleşmek, e, aynı zamanda da bundan sonra da bunlara dikkat ediyor olmak ve zekatları tamamlamaya çalışmak e, bu konunun gidişatına hayırlı bir şekilde etki edebileceğini umuyorum. E, bunu lütfen bu kaydı dinlerken defans oluşturmadan, sevgiyle kabul ederek, konunun çözümüne vesile olabilmesi niyetiyle dinlerseniz eminim ki fayda ve katkı olacaktır. Rabbim evlatlarımızı e, bağımlılıklardan korusun, kollasın ve muhafaza eylesin inşallah.